Video başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Nahide.
Ben de Ali.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan anladığınız gibi bir challenge yapıyoruz. Kim kimi daha iyi tanıyor? Öyle bir challenge yapacağız. O zaman challenge'ımıza başlayabiliriz. İlk sorumuz. Ali'nin en sevdiği yemek. Bitti. İlk Ali gösteriyor cevabı.
Kuru fasulye pilav.
<laughs> Biliyorum. O zaman tik atalım. Bir tik atarsak, biz tik atarken siz de like atın, tamam mı? Evet, tamam o zaman. Sen tik atmana gerek yok, ben puan. Yani ikimiz de puan aldık değil mi? Öyle mi yapalım? Bence ben puan aldım çünkü yani.
Çünkü ben biliyorum en sevdiğim yemeği.
Evet. O zaman ikinci sorumuzdayız. Nahide'nin en sevdiği araba markası. Bunu ben de hiç düşünmedim.
Ah.
Bitti.
Bitmedi.
Bitmedi. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar.
McLaren.
McLaren doğru bildi. Tabii ben yazılışını bilmiyorum. Doğru mu?
Galiba yanlış.
Evet arkadaşlar doğru. Ali'ye bir tik. Bir tik. Evet Ali'cim. Bak bu, senin sorularını bırak koy. Cevaplarını aldık. McLaren'ı nasıl bildi? Ben bile hiç yani tahmin etmemiştim bileceğini. O zaman. Bu arada arkadaşlar 11 tane sorumuz var. Ali'nin en sevmediği renk. Bunu düşünmeliyim.
Bakma.
Yok bakmıyorum, zaten düşünüyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Yok ya. Ah, buldum. Bitti. Evet, göster sen de ilk.
Pembe.
Pembe. Kardeşim o kadar iyi tanıyorum ki bakın. Pembe. İşte bir tik Nahide'ye. Sen tik atmana gerek yok. Neyse. Hadi o zaman arkadaşlar.
Buraya yanlış.
Evet yine Nahide sorusu. Nahide'nin en sevdiği renk. Bunu biliyor ama. Ama bunu biliyor arkadaşlar.
Başka bir şey yazmak yasak, gerçeği söyle.
<laughs> Tamam. Tamam, gerçeği yazma. Evet, bakalım. Evet, göster.
Mor.
Mor. Evet arkadaşlar, Ali'ye bir alkış. Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdiki Ali'nin en sevdiği sayı. Şimdi Ali arkadaşlar açıkça söyleyeyim çift sayıları sever. Ama tek sayı da seviyor. Şimdi bilmiyorum ya. İlk çift ve tek sayı arasında kaldım. Çünkü Ali değişik bir çocuk yani. Her şeyi sevebiliyor. Hem çift sayı seviyor hem tek sayı. Tamam ben... Evet göster bakalım.
4.
Ne? Çok yakınmışım, 8. Ya ben 8 sandım. Bakın dedim ben çift sayıyı Ali çok seviyor. O zaman ben buradan bir eksi aldım. Evet. Nahide'nin en sevdiği oyun. Yani telefon mobil oyunları. Tabii.
Biliyorum.
Ona <laughs>
Gerçeği yaz. Bitti.
Bir dakika bekle. Evet. Açabilirsin.
Roblox.
Roblox. Evet, ben de Adopt Me Roblox yazdım. Yani ikisi de aynı şey. Onu açıkça söyleyeyim. Ali'ye bir tik. Ben karıştırdım galiba. Tamam. Evet. O zaman şimdi arkadaşlar Ali ablasının hangi huyunu sever? Ali ablasının hangi huyunu sever? Ali de düşünüyor hangi huyunu seviyor benim. Galiba tutturdum. Ali uzun şeyler yazıyor herhalde, bir cümle yaz. Evet. İlk ben mi açayım? Evet ben açayım.
Ben. Ne?
Sevimli olmamı. Ne?
Benimle oyun oynamalısın.
Şöyle. <laughs> Şöyle tutalım.
<laughs> Benimle oyun oynamalısın.
Ama arkadaşlar çok sevimliyim. Şimdi bu sevilmez mi benim? Evet o zaman Ali. Doğru ben. Ben eksi aldım.
Eksi.
Evet arkadaşlar yine eksi aldım.
Eksi 2 dakika şunu.
Eksileri topluyorum valla. O zaman Nahide'nin en sevdiği renk. Bunu yapmıştık. İki kere yazmış aynı soruyu. <laughs> Neyse devam ediyoruz. Ali'nin tuttuğu takım. Futbolda. Tabii bunu biliyorum ya.
Artık değiştirdim ben.
Ne? Hayır ama hayır. Önceki tuttuğunu değil mi arkadaşlar kabul ediyoruz. Bugün bir futbol izledi herhalde değiştirdi. Fenerbahçe olabilir çünkü bugün Fenerbahçe kazandı diye böyle bir havalara uçtu. Ne seviyor ya arkadaşlar? Galatasaray'da önceki şimdiki Fenerbahçe galiba evet benim.
<laughs>
Bak her an Beşiktaş'ta yapabilir. Her an. Fenerbahçe? Hey, ama değiştirdim dedi.
Galatasaray. Şaka.
He?
<laughs> Kandırdım.
<laughs> Arkadaşlar biz de onu kandıracağız. Evet, o zaman bana bir eksi mi geliyor? Maşallah eksileri topluyorum gittikçe. <laughs> Naide'nin en sevdiği ayakkabı markası.
Aa, biliyorum ben.
Şimdi Nike diyecek ya da Adidas diyecek. Klasik markalar.
He. <laughs> Ne diyeceğim ya? Hangi marka var?
Nike ve Adidas var. Herhalde benim sevdiklerim onlar ama bir tanesini daha çok seviyorum. Ben yazayım hemen. <laughs> Kopya yok. Kopya yok. Tamam bitti. Göster.
Adidas.
Nike. Ben Nike'ı daha çok seviyorum arkadaşlar. O zaman bana bir tik.
Bir şey olmaz. Bende daha çok tik var. Bende kaynıyor tik.
Evet. Ali sen.
Allah.
Evet arkadaşlar, şimdi sonraki sorumuzdayız. Ali'nin en sevdiği hayvan. Şimdi tavşan.
Bakma.
Şimdi arkadaşlar tavşanları o kadar çok seviyor ki her oyunda bir tane tavşanının olmasını istiyor. Gerçekten. Roblox oynuyoruz, Adopt Me'ye giriyoruz, tavşanım olsun diye. Her şeyi yapıyor işte onun içinde. Herhalde tavşan ya. Şimdi bilmiyorum. Göster bakalım.
Aslan.
Şimdi bu bir kandırma değil, değil mi? Arkadaşlar tavşanı o kadar çok seviyor ki her oyunda tavşan olmasını istiyor. Anlayın beni. Ya. Evet, şimdi son sorumuz. Nahide'nin en sevdiği hayvan.
Ne?
<laughs> Nahide'nin en sevdiği hayvan.
Biliyorum. Bakma.
Bakmıyorum zaten.
<laughs>
Şimdi ben de en sevdiğim hayvanı bilmiyorum. Herhalde bunu seviyorum. Evet, gerçekten bunu çok seviyorum. Gördün değil mi? Yazma yok, bitti. Yazma bitti. Yazma bitti. Aç.
Tavşan.
Tavşanı da çok seviyorum. Ama bonbondan sonra hevesim gitti arkadaşlar. Sonuçta bonbonu biliyorsunuz. Yani tavşan.
Eksi.
Ama baykuş.
Baykuş.
Baykuşu daha çok seviyorum. Evet.
Bitti.
Ay penguen de. Yani penguen de daha güzel olabilirdi. Ama baykuş seçtim. O zaman bana bir tik. Şimdi arkadaşlar tiklerimizi ve eksilerimizi sayalım.
Ben başta tiklerim.
1, 4 tane eksim var. <laughs> İşte.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ali beni kandırdı. Parmağında oynattı böyle.
7 doğru.
McLaren doğruydu bu.
4 de yanlış. 7 doğru, 4 yanlış.
Bu.
Sen kazandın.
Bu. Bu doğruydu.
Sen yanlış.
Pembe.
Ya sen kazandın.
Kuru fasulye. Bir dakika basayım. 1, 2, 3.
4 yanlış, 7 doğru.
3, 4, 5, 6, 7. Eşit. Eşit bitirdik. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yanlışlarım tavşan, Fenerbahçe, beni parmağında oynattılar. Sevimli olmamı ve 8.
Tavşan. Hı?
Kuru fasulye pilav doğruydu.
Eksi yapmışım.
<laughs> Ya Ali kazandı. Ali kazandı. Hemen biz de arkadaşlar bir şey çevirelim. Eksi olanları doğru yapalım hadi. Şaka şaka, hile yaptım.
Bende de kaleleri var.
Ne yapıyorsun, o benim kalemim.
Kale.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Evet.
Hemen tik at şuna.
Kazandı.
Evet, bir tane daha tik oldu.
O zaman arkadaşlar challenge'ımızın kazananı Ali oldu. Bu bölümden daha fazla gelmesi için şu anda kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorum yazarsanız da yorumlarınızı okumaya çalışacağım. O zaman sonraki videoda görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.